Şuradan fazla ileri çıkılmasın. Şu ecel geldi. İşte iki metre, iki buçuk metre tabutun arasına girdim diye bize vaaz ediyor. Muhterem müminler, ölmek yokluk değil, yok olmak değil, ölmek sonsuzluğa gitmektir. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretlerinin El-Baki esması var. Cenab-ı alemden Baki, sonsuzluk alemine göç eder diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli kardeşlerim, cenazeyi fazla bekletmek doğru değil. Rabbine kavuşturmak gerekiyor. Biz insan olarak, beşer olarak muvahhid, Müslüman, müm, mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Öyleyse dünyaya ve ahirete mutallık haklarınızı da helal edin. Helal edin. Helal edin. Aziz cemaat, yine vatanına, milletine, Mudurnu halkına yaptığı hizmetleri kabul eylesin. Hepinizden dua bekliyor inşallah. Dua edin onun için. Her kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Buyurun efendim, cenazemizi alalım.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا حسد. الله أكبر. الله أكبر.
Rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim.